Hayır.
Yukarıdan supportladım ben onu. Uğur abi sık şu adama diyor. <laughs> Uğur abi diye bir bağırışı var. O mal da gitti oraya, adamı çekmedi. Anlamadı herhalde onun kaldırması olup olmadığını. Çünkü o baymadı onu, doğru.
T N T. T N T'ler denk geldi bak.
A- Aynen öyle kanka.
Yine aynı taktik.
Tam dediğin gibi ben de oraya geldim.
Abi bak hemen balkon tarafını şey alıyorsun.
Silah saldım. Ayrılmayın. Bas bas Enes bas hemen.
Biri geldi size.
Oğlum az daha ölüyordum lan.
Lan adam geldi buraya. Çekiyor.
Yapma lan.
Çekemedi. Çekemedi.
Neredesiniz?
Burada burada.
Tamam.
Yukarıdayız kardeşim, yukarıda.
Tamam.
Lan
Tamam geldik geldik.
ben mermi yok bende de gel gel.
Enes ne? Enes. Gel kanka buraya doğru. Kitin var mı?
Ya abi ben daha ez ezberleyemedim şu merdivenleri.
Sıkıntı yok.
Şu an ben bendeki kit falan yok. Varsa sende de gerçi yoktur ama.
Tamam binayı iyi ezberle. Kit bırakayım, kit bırakayım. Kimin yok?
Kanka bırak sen çok yolda. At at oraya at. Enes'i kaldır.
Bıraktım bir tane.
Sanki bana gel, ba- bana gel hemen.
Abi daha dokuz kişi var.
Arda o sonradan bir aldın var ya.
Ha bomba attı. Saat Aa, adam atladı.
Aşağı atladı o.
Buradan da silah sıkılmıyor ki. Yine biri daha atladı abi bizim her zamanki atladığımız yere.
Aleykümselam. Şuraya çıkalım mı ya?
Marked a location.
Beyler şu bir aşağı atladım.
Marked a location.
Kanka hemen geliyor.
Ben komple aşağıya indim.
Oğlum bizim yerde adam göremiyorum lan. Yok. Neyse beraber oynayalım.
Ha geliyor. Geliyor geliyor.
Arka taraf. Abi aşağı indim ben de geliyor derken Arda göremedim ben, bir dakika.
Watch out!
Abi şuradan bak bak. Ses almıyorsunuz mu ya? Bak geldi.
Aynen aynen orada.
Bak bak geldi içeride şu an.
Marked a location.
Burada.
Bak içeride bak. Evet.
Beyler şurada da adam var.
Marked a location.
Tamam bakıyorum ben göstermiyor.
Yandı o. Ha.
Oğlum aa, aa, la bu, bunlar P N T'ler. Arkada bir tane daha var.
Ha? Uğur abi çok vurdum ona.
Kanka orada üç adam varmış ya.
Evet ya bir baktım abi sen.
Bir adam, iki adam, üç adam. Geliyor.
Ben bir gördüm abi. Aa çatışıyor. Biri geldi Uğur abi.
Göremedim göremedim bir dakika.
Kit var mı? Kit var mı?
Adam içeri girdi.
Oo oğlum baygın var. Enes bekle ben geldim.
Kanka dikkat et. Biraz safe şu anda kanka. Direkt atla. Adamlar içeri girdi Uğur abi. Dışarı çıktı biri. Uğur abine bak. Uğur abinin altına bak. Uçtu biri Arda e, Emre.
Burada. Tamam. Ulan top. Aa, merdivende merdiven. Molotofu yedi ağzına.
Oğlum bu şeyler ne oldu? Bu senin şeyler ne oldu?
Uğur abi gitme, bomba attı.
Karşıda bu adam ya.
Oğlum bombayı soktum ya.
Arda gel.
Biri yanımda.
Dikkat et, girme bence ya.
Biri
Adam karşıda
Adamlar
yanımda beyler,
karşıda.
dikkat et.
dikkat edin.
Burada. Öyle lan bu. Aa burada burada küçük yerde.
Help! Marked a location.
Hepsi burada ya. İki kişi burada, üç. Üç kişi de burada beyler.
Uğur abi.
Haberiniz olsun.
Tamam Enes'e gidelim gel. Gel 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 gel. Aldı onu o.
Yani adamlar burada ya.
Benim kilimi bitirdi.
Vallahi. Üçü buradaymış beyler.
Abi bu başka ekip o zaman.
Kanka ben mi ben mi hemen yer değişeceğim.
Çok vurdu bana.
Kanka ben şuradan bir hemen yer değiştireyim.
Aha pompaladı onu. Tamam, T N T'ler kalmış.
T N T'lerden birini çektim.
Adam burada. Abi Emre abi.
Burada mı?
Geldim geldim ben senin yanındayım.
Watch out!
Şurada bir yerde ses aldım uçarken geri düştü.
Lan burada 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 burada.
Aa, evet orada.
Marked a location.
Abi. Tek başına orada duruyor bak benim lootumda. Benim lootumda tek başına duruyor.
Gel gel Emre abi.
Kanka dur şu an ya şey olsun.
P doksanı var. Enes orada yeşil bir yer var. Oraya atlarsan adamı göreceksin.
Ben buradayım, gördüm zaten de.
Gel geldim mi?
İçeride.
He.
Sayı kaç?
Gördüm gördüm gördüm.
Tamam.
Tamam.
Ah helal.
Tamam sayı üç. Tamam.
Awesome.
Adamların lootuna bakın lan beyler.
O, onlar ortaya açmışlar.
Aynen açmış. Kankalar bu. Bunda P doksan var. Alacaksan gelsin.
Siz kullanıyorsanız alın, ben ortaya doğru giriyorum abi. En azından kask yelek alacağım oradan.
Al, Arda gel al.
Alayım abi.
Bakayım ne kalmış burada.
Hey yavrum hey. Q B S kalmış.
Kankalar ben yine aşağı atlıyorum Missy'nin tarafına doğru.
Atla.
Tamam.
Ben de geleyim oradan biraz loot alayım.
Nerede abi?
Adamın lootunda kardeşim. Orada.
Ah tamam. Tamam tamam tamam.
Hı.
Benim işime yarayacak bir silah vardır herhalde orada.
P doksan atayım abi.
Yo yo.
Awesome.
T N T'ler yine var.
Aşağı atladım ben.
Kanka geliyor o zaman. <clears throat>
I got supplies.
Güzel kask.
üç seviye yelek var Enes şurada.
I got supplies.
Bu arada bu sağ olasın.
Kanka kaldırmaya doğru geldim ben.
Ben de arkandayım abi.
Hangi kaldırmaya geldin?
Mid kaldırımı. Bu e-sport tarafı. Ya bakıyorum çatılarda kimse gözükmüyor şu an.
Mid çatıya ineyim mi ben?
Kanka in in in, in oraya, ben de oraya geliyorum şimdi.
Bir göreceğim ama tamam kanka. Şöyle bir planörle tepesinden geçiyor.
Oğlum bende yüz kırk para varmış lan.
Oo drop var beyler. Mid kaldır şey tarafında, yukarıki kaldırma tarafında drop var.
<clears throat> Nereye atlıyoruz? Emre var mı bitti adam?
Kanka adamlar beni gördü. Bana oynayın.
Hadi ne tarafında?
Neredesin?
Abo abo şu tepe tepe tepe.
Ne?
Marked a location.
Tepe tepe kalabalık.
Tepenin üstündeler mi?
O yok yok. Açıktalar, aşağıdalar falan.
Tamam geliyorum.
İki kişi en az.
Oo.
Enes dikkat et, havada açıyorsun. Görüyorlar adamlar, dikkat et.
Arkalayabilir miyim ki onları?
Tamam biri baygın kanka. Hemen baygına geliyorum.
Help!
Ya.
Awesome.
Kanka baygınını aldım.
Aa, adam var.
Al alabildin mi kanka?
Enemies ahead.
Benim iki leşim vardı, hala iki var.
Kanka ben oradaki bir, bir tane Uğur'un baygın dediğini aldım ama.
Baygınım, baygındı zaten.
Ar Arda kaldır.
Oha oha.
Abi şurada bir yerde adam var.
Yo yo.
Watch out.
Kanka şurada bir adam, orada bir adam.
Kaldı.
Bu ne lan?
Beyler yine otuz iki ekibin arasına girdik yine.
Don't give up.
Tamam ben kaldırdım.
Vallahi bak ya.
Your teammates can still recall you.
Ben hangi kaldırmaya git? Şuna
Ben
Ya böyle bir cenabetlik yok
gideyim.
kaldırdım kaldırdım.
I'm recalling a teammate.
arkadaşım ya.
Ah tamam, yedi saniye.
İki adam var diye gittik Uğur abi.
Thanks.
Vallahi en az orada on iki adam var bak.
Kanka diğer taraftan da geldiler yala. Şaka mı?
Nereye gideceğiz?
Beyler aynı yerinize yakın atlayın.
Emre'nin, bence Emre'nin yanına inelim.
Aynen Emre'yi inelim çünkü oraya atlanmaz ya.
Aynen öyle.
Töbe ya. Adamlar lootlu zaten.
Yok onlar da çatışıyor.
Abi kalkmıyor.
Biliyorum biliyorum da.
Abi gelmiyor.
Kardeşim Emre abini dinlemedin mi?
Ne gelmiyor oğlum?
Lan gelsene, ben kaldırdım ya.
Aa. Lan ben de niye kalkmıyor? <laughs>
Arda kardeşim.
Ya oğlum söz söylüyorum ya, ben kaldırdım kaldırdım.
Abi <coughs> ben de kaldırmaya gidiyorum.
Kanka şurada adamlar ya.
Arda bizi kurtarıyor ya.
Marked an airdrop. Enemies ahead.
<laughs>
Ben de tuş gelmiyor diyorum.
Bana sıkarsınız ha. Oğlum siz nane yemediniz mi?
Ben de boşuna geldim kaldırmaya.
Kanka şu üste geçti bir tanesi yine.
Marked a location.
Bak sola doğru iniyor.
Marked a location.
Gördüm onu da yaz. Kanka ona hani net bak bakamıyorum. Başka yerden başkası darlıyor hemen.
Şu arkada ses vardı abi.
Watch out.
Ulan beni vuran var ya öyle bir pusmuş ki kenarda.
Watch out.
Tamam taş baygın, onu çekseniz abi.
Kanka şuralarda da adam
Marked a
Bana
var.
location.
göstermiyor. Lan lan arkadaşı geldi,
Adam adam.
Tamam tamam çektim çektim.
çok vurdum ona. Ha helalsin. Arkadaşı geldi rüzgarla.
Adam şuraya atladı.
Marked a location.
Allah Allah nereye geldi?
Aynen işaretimde.
Kanka yedi o benden.
Oraya işte.
Gördüm.
Oğlum mermim yok.
Siz görüyor musunuz acaba?
Lan aşağıdan eve girdi hemen ya. Beyazdı ya. Şu evde.
Enemies ahead.
Allah'ım ya.
Ana, ana binayamışsın ama.
Okay.
Hı hı.
Enemies ahead.
Şu binada. Ha, şu an çatıya çıkıyor herhalde.
Aa, inşallah arkamız gelmez lan.
O, oğlum bana
Göster. Lan lan lan. Bir şey atladı. Bana oynuyor muhtemelen canım az diye.
Beyler.
sana oynamadı, ben sana geldim.
Lan arkada adam uçuyor.
Kanka biz.
Watch out.
Abi arkada iki kişi geliyor.
Hangi arka kanka bir
Aa şurada şurada.
Enemies ahead.
Baba baba.
Nasıl ya? Kim o?
Lan lan abi dur.
Bırakmış şu son. Tamam, sonra bakarız.
Bek bekle Arda.
Aradın mı işte temsilcisini?
Lan bu, bu adam musallat oldu lan.
Enemies ahead.
yedi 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 gel gel gel. yedi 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 yedi.
Kanka şu adamın canı az.
Marked a location.
Lan silah almamış bu elime ya. Şunu vurun. Ulan var ya.
Beyler.
Marked a location.
Abi bak adamlar alan dışı giriyor, çabuk bakın. Aa tepede var. Tepe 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 tepe. Tepe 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 tepe.
Watch out.
Hangisine baydın?
Kanka hangisini baydınız? Enes senin altı...
Beyler şuraya baygın.
Marked a location.
En tepede adam var. Ona o daha duruyor.
Ene... Beyler Enes'in altında adam var. Mavi mumya.
Oğlum ben
Help!
Ya kanka.
oraya geldim.
Abi her yer adam.
Tamam Enes'i bayan aldım.
Aa.
Awesome.
Mavi aldım.
Kanka.
Enes aşağı aşağı atla Enes.
Watch out! Watch out!
Şurada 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 adam. Koruma ateşi.
Enes ben onu sıkacağım, sen kendini alan atacaksın, tamam mı?
Yalandan bir şey. O P S'ydi.
Aa. Abi uzak sıkıyor.
Enes Enes atabildim kendini. Dur orada kanka, dur orada.
Ya abi. Attım abi attım. Gel abi biraz daha gel.
Bak sol yukarısı da. Kitim var mı, bırakayım mı?
Var var kitim var. Yelek kask çok kötü.
Ha bak şurada adam var.
Watch out!
Köşe daha bizim tepede baydım onu ya.
Watch out!
Şurada. Bombayı patlattı. Tamam.
O sağdaki adam öldü.
Lan şurada canı yok.
Watch out!
Tam o da baygın.
Oğuz kanka gelme
Telde.
Watch out!
gelme.
Kanka yukarıda baygın bir tane daha. Bir tane daha baydım kanka yukarıda.
Tamam.
Abi sağdan. Abi oynayak mı? Oynayak mı?
Bir dakika oynayacağız. Bomba atacağım bir dakika.
Beyler bu açtı.
Ben oynadım.
Marked a location.
Ben oynadım.
Kanka valla ne, ne varsa attım oraya ben de.
Tamam ben kendimi tutuyorum. Hah
Bitti kanka.
Helal.
tamam.